Arkadaşlar bugün sizlerle Roblox oynuyoruz. Ama Zeynep bizi izleyecek galiba.
İzlemeyeceğim. Televizyondan bez bebek izleyeceğim.
Tamam, Zeynep sadece konuşmak istedi değil mi Zeynep? Sen konuşmak istedin. İstemedin mi?
İstemiyorum.
Tamam tamam. Evet öf, hadi. Oynayalım. Hadi kaleci. Kaleci. Topu bana ver. Top nerede? Oğlum versene. Röşapete gol yapmak orada zor. Neyse. Hadi. Vur oğlum. Uf, çok kötü vuruyorsunuz. İnşallah öyle pas verir. Hayır. Hayır. Bu ne ya? Çok sinirlendim. Evet, çok sinirlendim. Hayır, gol alamazsın. Hadi kaleci, adamsın. Adamsın. Evet, onu ben de kurtaramazdım ama. Hak veriyorum çocuğa. Arkadaşlar siz kurtarabilir miydiniz? Ben kurtaramazdım. Ama gol sevincine bak ya. Nasıl bir gol sevincin var senin? Oo, bizim takım dört kişi, sizin takım kaç kişi ya? Top alabilir miyim? Hayır! Ben alacaktım. <laughs> Oğlum herkes peşinden koş. Öyle vurmaz. Öyle topa vurmaz. Topa öyle vurmaz. Hayır, enerji bitmek üzereydi. Hayır! Bu ne? Arkadaşlar çok ger- gergin oldum şu anda. Çalım attı zaten, istersem de alamazdım. Oğlum bir arkadaşlarına pas ver. Ne, keşke taktik vermeseydim. Ha. Evet, helal olmasın. Hadi onu kurtarırsın. Helal olsun. Ona değil, bana vereceksin. Arkadaş. Kaleden kaleye elle pas verdin. Ya şu kalecinin şu ellerine çok sinir oluyorum. Değil mi? Arkadaşlar siz sinir oluyor musunuz bu oyunda? Karşı takım kötü oynuyordu. Şimdi iyi oynamaya başladı. Sizin bu oyununuz, oyuncunuz var ya. Ay! Bu ne ya? Bu ne? Nasıl bir şey? Benim sesim nasıl? Benim sesimi kim ele geçirdi? Of. Hadi pas ver be. Pas ver. Pas. Çalım at bari. Kaleci onu alırsın. Hadi ya kaleci, o kadar salak olma. Hadi pas ver. Hadi o kadar olmaz. O kadar olmaz. O kadar. Var ya.
Kesin topu alacaklar. Hayır almadılar. Helal olsun. Enerjim bitmek üzere. Bu nasıl bir enerji ya? Kötü bir enerji. Nasıl silerji? <laughs> Bir tane şey, ekran şey, adı neydi? Evet arkadaşlar. Vurana kadar sende aldılar. Evet, hayır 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 hayır. Hayır. Pas verin. Pas verin. Pas vereceksiniz. Hayır. Hayır. Oğlum bana bir... Arkadaşlar bu e, oyunda normal değil oyun. İnşallah kaleciye gelmez top. Evet. Evet. Hayır. Bu ne ya? Nasıl bir kaleci bu? Çok sinir bozucusun. Çok gıcık bir şeysin. Hı, arkadaşlar ya ne güzel gol atacaktım. Ne güzel gol atacaktım. Ne güzel muhteşem gol atacaktım. Hadi at. At onu. At. Öyle şut mu çekilir ya? Hayır olmaz ya. Kaleci onu alırsın ya. Onu, hayır alamazsın. Alamazsın. Hadi kaleci. Uf. Oh. Uf. Bu ne? Hadi vur. Gol. İşte ben gol atmadım ama yine de ben gol sevincini yapacağım. No, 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 no. Ama aslında her ekran bu adamı gösteriyor. Bu yüzden yapamıyorum. Hayır. Hadi. Onu alırdın ya. Onu alırdın ya. Ama sen onu alır. Oğlum senin kaç tane saçın var? Nasıl saç? Biri kel, biri saçlı, biri de saçma saçlı. Huu, güzel çalım. Allah. Allah oyun kasıyor ya. Of. Senden nefret ettim kaleci. Hayır, senden nefret ettim. Alsana tut. Senden nefret ediyorum kaleci. Kaleci. Evet. Çok iyi bir dikkat dağıtmacı. Hayır. Olmaz. Arkadaşlar bu nasıl bir şey?
altı dakika. Üf, berabere kaldı. Arkadaşlar normalde benim seksen dört golüm var. Ama performansımı gösteremedim. Maalesef. <laughs> Bu arada bu M F S'yi çok az yapan kişi var. Bin az değil de benim on üçüm az. Onlar orada kaleci oluyor. Forvet oluyor. Oğlum ben forvet olmak istiyorum. Bu ne ya? Arkadaşlar bu arada bu son maç bitecek sonra videolar kısa olmak zorunda kalıyor. Değil mi? Evet, hepiniz istiyorsunuz videoları. Eğlenmek istiyorsunuz. Galiba benim videolarımı istemiyorsunuz. Bu yüzden yani <laughs> olmaz. Az çekmem lazım. Benim ödevlerimle de ilgilenmem de lazım. Ama ben <laughs> forvet. Allah'ım. Forvet. Oh. Oğlum sen kaleci olmadın mı? Beni sinir eden kötü kaleci. Helal olsun, biz öyle diyene kadar adam gol attı ya. Gol. Ters taklalı gol ve gol sevinci. Allah. Evet. Evet. Top aldım. Evet. İlerliyorum. Evet. Olmadı mı ya gol? Teşekkür ederim canım kardeşim derken teşekkür etmeyi. Lan nasıl bir kalecisin ya? Panter misin sen? Uf. Olmalısın. Hadi çıkar onu. Kendi ka- Hayır. Sana güvenmekle hata ettim. Kaleci böyle işi yarasın. Yarasa yarasan yarasan da yarasa. Uf. Hmm, çok gerginim. Bu nasıl iş? Nasıl bir şarkı? Evet. Hemen top aldı. Çalmanı attı ama top aldı. Öf. O anda çalma atmasaydın da. Nefret ediyorum kalecimizden oğlum, onu nasıl kurtaramazsın? Değil mi? Arkadaşlarım ya. Senin yerine ben kaleci olsaydım keşke. Nasıl iştir? Değil mi? Oradan hemen çekme sakın. Sakın dedim. Sakın dersen yapma.
Hayır. Oh Allah. Hadi ya. Pas ya da gol. Atamazsan. At be. Oyun kasmasa var ya. Çok sinir oluyorum oyunun kasmasına. Her şeyi serine de alıyorum. Bu arada kaydımı herkes duydu. Ay. <laughs> Hep oradan ilerlersen anlarız ve gol atarız. Hayır. Ya bu kalecilerden topu neden alamıyoruz? Evet. Lan! Nasıl aldın o topu? Hayır, kendi kaleni... Ay. Çalım attı. Evet. Ya nasıl bir şeysiniz? Pas yok, bir şey yok. Ben de çok beceriksiz oynuyorum buraları. Oldu enerjim. Enerjim. Hadi enerjim lütfen. Lütfen. Hayır buradan yap. Üf, bu enerji var ya. Evet. Uf. Yakalayamazsın zaten kaleci. Yakalayamazsın. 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 Of, Konya pası gibi gibi yani söylemiyorum size. Heyecandan. Hadi atarsın. Atarsın. At. At. Finalde gibi bir şey. Evet. Gol. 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 Ben de arkadan golüm, gol sevincimi yapıyorum. Görenler var mı? <laughs> Gol. Bugün hiç gol atamadım. Ama takımım attı. Öf, şimdi alacaktım ne güzel. Oo. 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 Evet. O deme rekoru. <laughs> Herkes birbirinden topu alıyor. Evet demiştim. Herkes alıyor topu. Helikopter. Üf, bari burada oyun kasmasın. Hmm. Karşı takımın kalecisi çıkmış. Evet çıkmış. Oyun başladı. Sayın seyirciler. Lan bizim kale, kaleci gitmiş. Ay, kaleci. Uf, kaleci. Uf. Roşefeta gol yapmış gibi. Adını bile söylemiyorum. Roşefeta mı? Roşefeta mı? Kaleci onu alırsın. Onu alırsın. Onu al.
Bize pas versen. Pas versen ölürsün. Oo, ama iyi çalım atıyor. Nazar değdi. <laughs> Nazar geri geldi. Uf. Ne yapıyorsun? Bizi şaşırtmaya mı çalışıyorsun? Şaşırtıcı. Ee, çok sinir oldum. Çok sinirlen. Üf, enerji neden sınırsız enerji yok ki? Hı, oyuncu yorulabildiği için mi acaba? Hayır, kaleci alma onu. Kaleci. Evet. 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 Gol gol kralı olmuş adam. Evet. Ben de gol kralı oldum da. Ee, hem evet diyorum hem gol kralı konuşuyorum kendi kendime. Aslında siz de konuş. Kupa bizim ee, evet kupa bende değil, çok belli çünkü çok kötü oynadım. Top bana geldi ama hemen kaybe e, aldılar benden. M V P diyor. Evet, M V P sensin, neden öyle diyorsun? Yes, harika. Evet, adamsınız. Sen de adamsın. Sağ ol. Ne yazayım arkadaşlar? Ünlü oldunuz. Ünlü oldunuz. Neyse arkadaşlar, videoyu bitirmem lazım. Hatta şöyle attığım gollerin önünde bir <laughs> Neyse arkadaşlar, bay bay abicim. Ee, arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, video daha fazla video için ee, abone olun, like atın. Bu videoda yorum yoksa yani o zaman yor başka videolardan yorum yazın yani. Ben sizin düşüncenizi, hangi oyunu isterseniz onu oynarım arkadaşlar. Hadi hepinize görüşürüz.